Merhaba arkadaşlar Sosyete Sarfası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Yürek Çıkması dizisinde Nark Navruz ve İrem Elvacıoğlu'nun harika fotoğrafları geldi arkadaşlar ben de bu görüntüler sizler için videomu da düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın այդտեղ ոչ չկա ու լոկալն թագիթը կա